Strasbourg'daki gezilerimizden sonra hiç ara vermeden masal kasabalarını gezmeye devam ediyoruz. Şimdi otobüsümüz bizi dünyanın en kalabalık kentlerinden birine getiriyor. Müthiş bir manzaradayız, şahane bir romantik kentteyiz. Almanya'dan başladığımız Ren Nehri romantik rota üzerindeki duraklarımızdan biri de şu anda Fransa'nın Colmar kasabası. Müthiş bir görüntünün içerisindeyiz. Şu anda Avrupa'nın en güzel, aynı kartpostalları andıran en romantik kentlerinden birindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bu manzara Colmar'ın en meşhur manzarası. Colmar, Fransa'nın tarihi, turistik ve butik kentlerinden biri. Yaklaşık dokuz yüz bin kişilik bir nüfusa sahip köyleriyle, kasabalarıyla ve biz de şu anda tam da kalbindeyiz, merkezindeyiz. Colmar demek işte arkamda görmüş olduğunuz bu mükemmel manzara demek. Rengarenk evler ve klasik, geleneksel Fransız-Alman mimarileri demek. Hemen tarihinden bahsetmek istiyorum sizlere. Aslında bu güzel kentin kuruluşu Roma dönemine kadar gidiyor. Romalılardan sonra belli bir dönem kendi özgürlüklerine, bağımsızlıklarına kavuşuyorlar. Kendi krallıklarını ilan ediyorlar. Ama tabii ki konumu nedeniyle, verimli suları, verimli toprakları nedeniyle burası Almanlar ve Fransızlar tarafından rahat bırakılmıyor. Tarih boyunca Alman ve Fransa arasında gidip geliyor, gidip geliyor. Hatta yol üzerinde gelirken köylerin isminin hala Alman isimlerinden oluştuğunu gördük. Mimariye baktığımız zaman da bu ahşap evlerin Alman mimarisinden geldiğini görüyoruz. Almanya Fransa, Almanya Fransa derken İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da bu topraklar Fransızlara geçiyor. Ve bugün de bakın mükemmel bir görüntüyle gelen turistleri karşılıyor. Şu anda Colmar'ın Küçük Venedik olarak isimlendirilen kısmındayız. Little Venice olarak isimlendiriliyor. Sebebi işte bu güzel yapıların arasından geçen bu kanallar. Ren Nehri'nin kolları geçiyor bu kanallarda ve işte bu güzel kuğularda mükemmel bir görüntü oluşturuyor. Kuğularıyla, ördekleriyle, rengarenk, kutu gibi minicik evleriyle Colmar'ın olmazsa olmazı Little Venice. Burası dünyanın en çok turist ağırlayan yerlerinden biri. Yılda yaklaşık dört milyon turistin geldiği, fotoğraf çektirdiği ve kendini tarihe bıraktığı bir yer. Gezmeye devam ediyoruz. Colmar'dayız. Evet, bakar mısınız? Herkes fotoğraf çektiriyor. Uzak doğudan gelmişler. Ve burada da bakın görüyorsunuz. Ben de çekeceğim bu arada. Doğru, ben de unuttum. Hemen ben de resim çektirip sosyal medyada paylaşacağım. Facebook adresimiz Facebook slash dünyayı geziyorum. Twitter ve Instagram adreslerimiz ise Dünyayı Geziyor. YouTube kanalımız Esirgenç T V.
Aa, çok keyifli. Bu arada vakti olanlar bu güzel kanallarda da teknelerle tur yapabiliyorlar. on beş dakika, yirmi dakika, kırk dakika farklı farklı tur seçenekleriyle aynı Venedik'teki gibi böyle köprülerin altından geçip rengarenk yapıları bir de nehirden görüyorlar. Merhabalar. Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor ama çok kalabalık ya.
Çok kalabalık ya, vallahi inanılmaz. İnansanız yere düşmez. O kadar bir kalabalık var. İyi gezmeler, sağ olun. Binalar rengarenk süslenmiş. Şu anda Hristiyanlar için önemli olan dini bayram Noel için süslemeler yapılmış. Bütün binalar, bütün her yer dini bayramları için hazırlanmış durumda. yirmi beş Aralık onlar için çok önemli. Tüm bu hazırlıklar ondan. Fransa'nın, Avrupa'nın en fazla turist çeken kasabalarından, yerlerinden biri burası. Strasbourg ve Colmar. Dünyaca meşhur. Yazında kışında dört mevsim burası hep kalabalık. Çünkü her mevsim farklı güzelliklere sahip. Hangi sokağına girersek girelim, hangi dönemecine girersek girelim inanılmaz bir yoğunluk var. Çoluk çocuk herkes burada, bakar mısınız? Bir de hafta sonu olduğu için ekstra bir kalabalık var. Herkes fotoğraf çektiriyor. Doğal bir fotoğraf stüdyosu burası. Bakar mısınız? Colmar'da gezilip görülecek birbirinden güzel mahalleler var. Biz şu anda Venedik mahallesindeyiz. En çok yoğun turistin olduğu nokta da burası zaten. Böyle yılan gibi kıvrıla kıvrıla dar dar sokakları var ve bütün bu sokaklarda da geleneksel mimariler. Tabii Orta Çağ'da kurulmaya başlanıyor ve evet benim, merhaba, nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz İsviçre'den.
Nereden geldiniz? Ha, İsviçre'den gezmeye geldiniz.
İsviçre'den geldik. Zürih'ten geldik.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet, gezmeye geldik. Beğendik. İlk kez gelmiyoruz.
İlk kez gelmiyorsunuz. Biz ilk kez geldik efendim.
Ben ilk kez geldim. Ben de ilk kez geldim.
<laughs> O da şimdi otelde, çünkü çok soğuk olduğu için ve çok bugün yorucu bir program olduğu için onu otelde bıraktık.
Çocuğunuz nerede?
Gemide keyfini çıkartıyor.
Hmm. Tabii televizyonda.
Evet, dünyayı geziyorum. Benim oğlan var sırtımda, göğsümde dünyayı gezdirdim ona. Yakupcan, harikasınız.
Eşiniz galiba ya.
Evet, aynen.
Size iyi gezmeler.
Sağ olun size de.
Çok memnun oldum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Hoşça kalın. Dünyanın her yerinde bakın ne kadar güzel bir şey. Sevmek, sevilmek. Tabii ki, tabii ki.
Birkaç tane çekin, hangisi güzel çıkarsa. Eşiniz de bir program yapıyor değil mi?
Evet, o da yemek yapıyor. Dünyayı geziyorum ve dünyanın tadı bambaşka ülkelerden de hayran kitlesine sahip. Bakalım daha neler var bu kasabada. Bu tarihi binaların alt kısımları yöresel hediyelerin satıldığı, geleneksel hediyelerin satıldığı dükkanlar olarak kullanılıyor. Ve şu anda da bütün bakın dükkanların camları, içleri, binalar her yer rengarenk süslerle dolu. Üst katlar insanların yaşam alanları, evleri olarak kullanılıyor. Bir kısmı restoran, kafe, butik otel olarak kullanılıyor. Ama girişler hep hediyelik eşyaların satıldığı dükkanlarla dolu. Çok renkli bir kasaba, çok güzel bir kasaba. Gecesi de gündüzü de farklı güzel. Aynı zamanda dört mevsimde farklı tatil yapılacak ve ailecek gezilecek bir yer Colmar. Kanallar Diyarı Colmar, çok iyi korunmuş eski şehir merkeziyle dokuzuncu yüzyıla giden bir tarihe sahip. Kanalların ortasında bakın bir yapı dikkat çekiyor. Bu da orta çağdan kalma bir yapı ama bu mahallenin alışveriş merkezi, aynı zamanda pazar olarak kullanılıyor. İçinde restoranlar var, kafeler var, yöresel ürünlerin satıldığı, pişirildiği minik minik dükkanlar var. Zamanı olanlar yemek yemek isterlerse burada yemeklerini yiyebiliyorlar. Kaybola kaybola gezmek lazım. Burada hani böyle haritayı alıp da gezmek değil de kendinizi Colmar'ın bu dar sokaklarına bırakmanız lazım. Çünkü karşınıza muhakkak tarihin en güzel yapıları ve görülecek bambaşka eserler çıkıyor. Köprüleri olmazsa olmaz Venedik dedik. Aynı Venedik gibi köprülerle bağlanmış bu kent birbirine. Biz de bu köprülerden geçerek bu tarihi pazara ulaşıyoruz. İçinde neler satılıyor? Hadi bir göz atalım. Colmar'ın pazarına da girmek istedik. Pazara girer girmez inanılmaz düzenli olduğu dikkat çekiyor. Meyveler, sebzeler bakın belli bir düzende satılıyor. Bağıran çağıran pazarcılar yok. İsteyenler alışverişini burada yapıyor. Acıkanlar bakın böyle minik minik restoranlar, kafeler var. Burada yemeklerini yiyorlar. Orta çağlardan fırlamış, tarihe meydan okuyan bu kasabanın yine çok güzel bir sokağındayız. Özellikle yavaş yavaş hava kararmaya başladığı andan itibaren bütün binaların ışıkları çok daha güzel görünmeye başlıyor ve ışıl ışıl ışıklar altındaki kent bir başka daha güzel keşfediliyor. Bu nasıl bir kalabalık? Akın akın insanlar nasıl geliyorlar buraya? İnanılmaz. Bakar mısınız? Dünya adeta burada. Herkes işini gücünü bırakmış ve Colmar'a gelmiş. Hemen sağ tarafta tabii oyun parkları dikkat çekiyor. Çocukların da keyifle geldiği bir yer burası. Çocuklar eğlensin diye parklar kesinlikle unutulmamış. Vitrinlerde hep oyuncaklar var. Bakar mısınız? Kutup ayıları, trenler. Çocuklar ön planda burada. Çocukları seven bir kent Colmar. Ve oyuncakçılar da bol bol var burada. Bakar mısınız? Burada yine oyun parkı, atlı karıncalar. Çocuklar da gezerken hiç sıkılmıyorlar. Renkli bir dünya oluşturulmuş onlar için. Oyun alanları ve kanalları olmadan düşünmek mümkün değil Colmar'ı. Her köşeden kanallar geçiyor ve bu kanallar Colmar'a farklı bir hava katıyor. Herhangi bir su baskınını önlemek amacıyla yapılmış bu kanallar ve zamanla da sembolleşmiş.
Eskişehir merkezinin kalbindeyiz. Çok kalabalık. Restoranlara, kafelere bakıyoruz hani bir şeyler çay içelim diye ama tabii ki o kadar yoğunluk var ki içeriler dolu. Artık insanlar dışarılarda içiyorlar içeceklerini. Kestane tabii ki kışın en güzel sembolü nedir? Kestanedir. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibi şu anda beyefendi burada oh kestaneleri kavuruyor. Kestane kebaplar pişecek ve buradakiler artık şanslı olanlar alacaklar ama daha pişmemiş, biz alamıyoruz. Hemen ahşap binalardan bahsetmek istiyorum. Yarısı ahşap bu binaların. Niye diyeceksiniz? Tarihte inşa edilirken binanın bütünlüğünü koruması amacıyla bu şekilde binaların ortasına ahşaplar yapılmış. O zamanlarda samanla karıştırılırmış. Ama şimdi de bakın yine aynı kültür, aynı mimari özellikler devam ediyor ve insanlar e, bu evleri bu şekilde yapıyorlar. Hayatımda böylesine kalabalık bir sokakta yürümedim. Adım atılmıyor ve trafik ilerlemiyor. Bir an böyle kalacağız sanıyorum. Ama çok şükür yavaş yavaş geçiyoruz trafiği. Gemimize dönünce bir güzel dinleniyoruz.